Oy. Canlı arkadaşlar. Ya. Allah kahretsin. Şarjım yok ki. Şarj dolmamış ki.
Pardon.
Düşersem de şansıma, düşmezsem de şansıma abi. Oy. Oy anam. Ay. Ana. Ay şarjım olmasaydı. Şarjım olsaydı keşke var ya. Çok güzel olacaktı ya. Allah kahretsin. Tüh. Ay. Gelir güldür güldür, yar da gel beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Gebze Tavşanlı Köyü, Ballı Kayalar. Uf.
Arkadaşlar siz olmasanız da olsanız da ben buraya gideceğim. Benimkilerin gözü korktu, gelmek istemediler. Ben gideceğim. Bacım ne topluyorsun? Kaldırık mı? Ne? Ne onun adı? He. Ama daha kaldırık çıkmamıştır. Yabani pancarmış herhalde adı. Ay. Keşke suyun içinden geçseydim ya. Orası nasıl yol? Yol nasıl orada?
Yani daha iyi sanki burası. Geçin de biz öyle geçelim isterseniz.
Ben bu tarafa gidiyorum. Siz bu tarafa mı gidiyorsunuz? Arkaya.
Evet.
Ha. Orası yakın. En iyisi öbür derenin karşı tarafından gitseydim keşke. Evet, derenin karşısından geçseydim. Bundan iyiydi ya.
Ya boş ver. Gel bir şey yok.
Su gelir güldür güldür. Gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz. Öldürürsen sen öldür. Ayağım kaymadan inşallah. Bugün kıçımın üstüne vurmadan bugün inşallah giderim abi. Millete gülünç olmadan giderim inşallah. Ha? Ha? Gider miyim acaba kızlar? Ay kimse de görmüyor beni. Kimse beni görmüyor. Kimse beni görmüyor. Ay kimse beni görmüyor mu? Arkadaşlar neredesiniz? Hadi.
Evet. Gidiyorum uzaklara. Şu kadına bir destek veriyorlar mı? Bak derenin gittiler orada oturuyorlar. Ya bir telefonunuzu açın da. Açın da bizimkiler. Orada iki tane kaynanamın elinde var telefon. Var telefon. Yok açmazlar abi. Niye destek versinler Yıldız'a? Niye destek versin? Onlar gezmeden ne anlar? Bu dağcıya bak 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 bak. Arkadaşlar dağcı çocuğa bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın bakın bakın. Bakın bak bak gördünüz mü? Ya. Ay. Ay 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 ay. Gidiyorum uzaklara. Ay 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 maşallah. Ay maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah yavrum benim. Oh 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 maşallah. Ay.
Anne ya ben hiç macera istemiyorum.
Ay maşallah.
Maceralar insanı daha güçlendirir.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Sen büyüksün, onlar büyük.
Ay maşallah maşallah.
Olabilirim. Ben daha küçüğüm.
Ay maşallah. Ay tam izlenecek bir şeydi ya.
Çünkü o doğaya alıştı.
Maşallah.
Bir de şey var biliyor musun?
Maşallah maşallah. Ay çok güzel maşallah.
Çok sağlam bir halat var.
Ya sağlamlığı giderse?
Adam buna
Ay maşallah maşallah.
Söyle devam et. Annemin sonra bağırsın. Söylesene.
Ha!
Dağın arkasında.
Ha! Kolay gelsin.
Bu da bir dakika. Dağa o kadar çıkınca
Kardeşim kolay gelsin, kolay gelsin. Yuu!
Duymaz.
<laughs>
gidelim ya. O kadar.
Hay maşallah maşallah. Ay. Hay maşallah sana be.
Of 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 of. Anne
Ay maşallah maşallah. Ah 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 ah. La ilahe illallah. Hay be genç olmak var ya.
anneciğim vallahi vallahi sen de
Kızım sen de öyle yapmak ister misin büyüyünce?
Ah genç olmak var, genç olmak.
Deneyebilirsin, korkma.
Ay çok güzel, çok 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 çok.
ben büyüyünce doğa
Ay arkadaşlar da orada bekliyorlar. Bakın arkadaşlar da bekliyorlar orada.
Ben büyüyünce doğa yürüyüşü.
Evet.
Doğa
Doğa Ha, yukarıda çok güzel.
Ay ay adrenalin adrenalin. Sen korkuyor musun gitmeye? Baba mı gelip götürecek seni? He? Ay şuraya, ay kestane ağacı bu da biliyor musun? Aa orada da var bak çocuklar. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Çok güzeller, çok güzel, çok güzeller. Ay çok güzel.
Taşımakta. Gel.
Ay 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 ay.
Yusuf.
Bak kardeş. Arkadaşlar da ipin ucunda. Arkadaşlar da ipin ucunda bekliyor onu. Ay. Ay maşallah.
Evet, çamur da
kalıyor.